Kıymetli dostlarım, ilk videomuzu seyreden bazı arkadaşlar şöyle dediler. Sen diyorsun ki eve gelen polislerin içinde kadın polis yoktu. Sonra da iki tane karakol polisi bayana teşekkür ediyorsun. O zaman senin söylediğin diğer şeyler de doğru değil. Bu dikkatli olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Onların merakını gidermek için de o iki bayan polisin evime nasıl geldiğini de anlatmak isterim. Kıymetli dostlarım, bir önceki videoda çocuklarımla ilgili olan bölümü anlatmıştım. Şimdi de eşimle ilgili yaşanan bölümü anlatacağım. Evi ararlarken eşim polislere iştirak ediyor. Kanunen böyle bir uygulama var. Elbise odasının oraya geldiklerinde polislere diyor burayı siz arayamazsınız. Neden diyorlar? Burası diyor benim elbise odam. Burada benim özel eşyalarım var diyor. Onlar diyor ki ya normal arayacağız. Hayır diyor arayamazsınız. Ya diyor dokunmadan ararız. Ya nasıl diyor dokunmadan ararsınız? Bu olmaz diyor. Burada benim çamaşırım, özel eşyalarım var. Arayamazsınız. Ne yapacağız diyor polisler. Bayan polis çağırın o zaman diyor. Onlar arasın. Operasyondan 2 saat sonra geliyor bayan polisler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aramaya onlar eşlik ediyor elbise odasına. Ya Allah aşkına, bizim yetiştiğimiz kültürde böyle bir şey var mı? Ben daha önce de söyledim. Kafkas asıllı Karadenizli bir Türk ailesinin çocuğuyum. Bizim kültürümüzde bir bayanın oturduğu koltuğa, sandalyeye bayan kalktıktan belli bir süre sonra oturulmaz. Arkadaşınızın eşi olur, kızı olur, akrabası. Çünkü onun sıcaklığı vücudunuza geçer diye. Ya biz bu namus üzere büyüdük. Biz bu namus üzere yetiştirildik. Bu öğretilerle. Bizim kültürümüzde, Türk kültüründe ha kadının iç çamaşırını, giydiği iç çamaşırı tutmuşsun, ha kadına tutmuşsun. Ben bunun neden olduğunu biliyorum. Vallahi biliyorum. Beni küçültmek istediler. Benim onurumla oynamak istediler. Hırsızın evine operasyon yaparken bayan polis var. Televizyonlarda görüyorsunuz. Görmüşsünüzdür. Torbacının evine giderken bayan polis var. Ya bizim operasyonda 60-70 adrese gidiliyor. Hepsinde bayan polis var. Evde erkek olmayan 3 çocuk bir kadının olduğu eve giderken bir tane bayan polis yok. Ve o evde evin erkeği olmadığı bilindiği halde.
Evet. Beni küçültmek istediler. Hani diyorsunuz ya, şu kitabın anlamı ne olabilir? Doğrudur. Tabii ki bir niyetle o kitapları oraya koyuyorum. Meraklı olanlar onu düşünsün, yorumlasın diye. Veya başka bir obje. Ama bu operasyonun, kedi tecavüzcülerine direniş operasyonunun şifreleri var. Özellikle bayan polis getirmediler. Beni küçültmek istediler. Benim şerefimi kurban etmek istediler. Kurban deveden olur. Kurban öküzden olur. Kurban koyundan olur. Aslandan kurban olmaz. Biz aslanız, aslan. Ayrıyeten beni tanıyamamış olmanız benim değil. Bu organizasyonu yönlendiren Mehmet Ağar ve Pelikancıların ayıbıdır. Beni öldürmek belki mümkündür. Ama Allah'a yemin olsun. İnandığım tüm kutsal değerlere yemin olsun. Beni küçültmek asla mümkün değildir. Göreceğiz. Bana diyorlar ki sen akıllı adamsın. Birçok dostum aradı. Sinirlenme. Yapma. Sen akıllı adamsın. Onlara şöyle dedim. Ben aklımı tatile yolladım. Başka bir yerde. Orada duruyor. Ya dediler sen planlarına hep sadık kaldın. Onlara dedim ki planlarımı rafa kaldırdım. Aslanın inine giriyorsan parçalamayı, parçalanmayı göze alacaksın. Ya da komple parçalamayı. Olmadı. Eş zamanlı operasyonla daha Türkiye'ye getiremediler. Düşünce şu beni paketleyecekler, dışarıyla temasımı kesecekler. Şu anda da yapabilirsiniz. Yapmaya çalışıyorsunuz. Uğraşıyorsunuz. Ben bunların hepsinin farkındayım. Bir tane akrabam var. Ona dedim ki ya bir takım şeyler oluyor. Uzaktan akrabam. Sen dedim Bakan Bey'in abisini biliyorsun. Turkuaz Medya'nın başında. Serhat Bey. Serhat Albayrak. Kendisiyle bir konuş. Bütün herkes böyle söylüyor. Onların organize ettiğini söylüyor.
Bir konuş. Ama soruyu sorunca da dedim lütfen gözüne bak. Çünkü samimiyet gözdedir. Gidip kendisiyle muhabbet ederken konuyu açıyor. Birden bakıyor. Öyle bir şey olur mu diyor. Bizim kendisine hiçbir düşmanlığımız yok. Ayrıyeten diyor bizim cenahta onu severler diyor. Böyle bir şey asla yok diyor. Arkadaşım geldi bana bunu anlattı, uzaktan akrabam olan kardeşim. Dedim tamam. Operasyona bakıyorsunuz. Sabahın 5'inde polisler gelmiş. ATV orada. Drone havalanmış. Yukarıdan canlı yayın. Diğer videolarda şeyleri de anlatacağım. Karadağ'da yaşadıklarımı, Kosova'da yaşadıklarımı, Hello Makedonya'da, Hello pasaport iğrençliği. Anlatınca utanacaksınız. Vallahi seyrederken siz utanacaksınız. Ukrayna'da da yapılanları, bunları da anlatacağım. Madem öyle bütün her şeyi hepimiz bilelim. İnanın samimiyetlimle söylüyorum. Ya soruyorum ilgililere ya böyle böyle bir şey var. Ya bu nasıl oluyor? Yani eğer sizdense bileyim tamam. Ya olur böyle şey. Bizim cenah seni sever. Allah Allah. Size bir hikaye anlatmak istiyorum müsaade ederseniz. Seyit Rıza vardır. Dersim isyanının başlarından başı. Tabii dünya görüşümüz tamamen ayrı. Atatürk'ün yönetimindeyken Atatürk'e isyan etmiş. Bizim safımız, yerimiz, duruşumuz her ne olursa olsun belli. Biz Türk milliyetçileri Atatürk'ü gökbörü olarak kabul ederiz. Bunu her zaman da söyleriz. Yani mavi yeleli bozkurt. Yani Türklüğe her yüzyılda bir gelen yol gösterici rehber kurt. Mecazi anlamda böyle tanımlarız. Seyit Rıza isyandan sonra Malatya valisi arkadaşı onu yolluyorlar. Diyor ki isyanı bitir. 36 tane isim veriyorlar. İsyan elebaşları. Onlarla beraber gel. Atatürk diyorlar Elazığ'a gelecek. O geldiğinde sana af çıkartacağız. İnanıyor. Çok eski arkadaşı vali. Tanıyor. İnanıyor. Teslim oluyor. Tabii kısa bir süre yargılama, idam kararı veriliyor.
Seyit Rıza'ya soruyorlar, bir isteğin var mı? Benim yaşım geçkince diyor, oğluma da idam kararı verdiniz. Önce diyor ne olur beni asın, onun diyor asıldığını görmeyeyim. İnsan, kötü insan olunca kötü insan, düşman da olsa adil olmak lazım. Oğlunu getirip gözünün önünde asıyorlar. Ondan sonra dönüp ona diyorlar ki dalga geçer gibi başka bir sözün var mı? Var diyor. Ben diyor sizin entrikalarınıza bugüne kadar vallahi baş anlam veremedim. Akıl erdiremedim. Bu diyor benim içime dert oldu. Ancak diyor bu dünyadan ayrılıyorum ama bu yaşıma kadar size bir kere boyun eğmedim. Şu anda da eğmiyorum, bu da size dert olsun deyip sehpaya tekmeyi vuruyor, ölüyor. Gene söylüyorum, karşı taraflardayız. Ama ölürken bile, ölürken asil bir duruş sergileyenler insanın içinde böyle bir yer tutarlar. Ulan şık ölüm dersin. Ulan harbi kaliteli bir ölüm dersin.